Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amerikan parkları, diğer adıyla tampon balon sinyallerini takacağız. İlk önce kağıt bandımızı bu sinyalin üzerine yapıştırdık ve onunla kalıp oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu kalıbı çıkartıp tamponun üzerine yapıştırıyoruz. Bu alanlardan kesiyoruz. Öncelikle büyük çizgiler, daha sonra da kenarlardaki yuvarlakları çıkartacağız. Çünkü kesme aletiyle yuvarlak dönme hareketini yapmak zor. Daha sonra sinyali yerleştirerek tam kesilmemiş alanları üzerinden bir daha geçiyoruz. Aynı işlemi diğer taraf için de gerçekleştiriyoruz. Burada yakın çekim aldım ki köşe dönüşleri daha dikkatli çıkarabilelim diye, siz de görün diye. Çünkü dönüşler oval ve dikkatli kesilmezse oval formunu veremiyoruz. Matkap makinasının ucuna gravür oyma ucu takılarak da yapılabilir ama matkap ağır olacağı için hassas işleri biraz zor yapabilirsiniz. Onun için gravür oyma makinasıyla, dramelle yapmanızı tavsiye ederim. Daha sonra yine etrafı düzeltiyoruz. Buradaki kuşağı çıkartarak takmak daha kolay olduğu için biz kuşağı çıkartarak taktık. Evet, dediğim gibi daha sonra olmayan yerlerin üzerinden tekrar geçiyoruz. Makasla da iç kısmını düzeltiyorum. Maket bıçağıyla da yapılabilir bu işlem. Makas keskin ve sert olduğu için ben makas kullanmayı tercih ettim.
Evet, yerine oturduk. Arkadan silikonla da destekliyoruz ki kuruduğu zaman yerinden oynamasın. Önden bir darbe gelirse geriye doğru kaçmasın diye. Burada da elektrik bağlantılarını yapıyorum. Daha önce Amerikan Park modülünü takarken ben park ışıklarından bir hat aşağı indirmiştim. Buradaki mavi kablo o. Evet, buradaki şaseden de şase ucunu alarak artı ve eksi kutuplarını oluşturmuş oluyoruz. Şaseyi metal bir yerden, metal bir vidadan almanız gerekiyor. Deneyerek de böyle görebilirsiniz işlemin gerçekleştiğini. Evet, aynı işlemleri diğer taraf için de yapacağım. Şase alacağım yeri gevşettim. Şasemi aldım. Lambamı deniyorum. Çalışıyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hadi sonucu hep birlikte görelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ay, yeah. Stand down for the best now. Take my time, you better pay up in the next style. Fuck a rollie with a iced out, turnstile. I see when the time's out. Get my burst out. Fucking time's out. Oh yeah, now you vote me. Got no kids, call me daddy of the day. I be rich and no money, that's the thing. Got no queen, but I'm treated like a king. Ay. I see money, I see bitches in a Bentley. How the fuck you still a loser? You a dead J. I say you don't wanna take another chance, Jay. Get the fuck out my face, I don't wanna dance, Jay. Hey, yeah, all my days, tell me all my days. I've been ballin', yes, I'm ballin' every day. Get it bouncing, all you gotta catch a fade. I'm a alley, you can ball you out of way.